Gaziantep'in kurtuluşunun 101. yılında Ezelden Ebede Gazi Mutfak etkinliğinde yer almanın övüncü içerisindeyiz. Bu etkinlikte emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
6317 şehidimizi yad ediyoruz. 101 çeşit yokluk ve varlık mutfağından oluşan yemekle süslemeye çalıştık.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Muazzez, mutahhar, pak, âli ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle, kabul eyle Allah'ım.
Ezelden ebede Gazi Mutfak yaptık. Gazi Mutfak'ta yaparken yokluk, savaşta Gaziantep'li ne yedi, şu anda ne yiyor, şu anda geleceğimize neler yiyeceğiz? Bunu yaptık. Hüner Mutfak olarak, GASTUR-DER olarak yanımızda oldukları için desteklerden dolayı gerçekten teşekkür ediyorum buradan.
Bu program bize çok şey kattı. Geçmişimizi, aynı zamanda kültürümüzdeki yemekleri tekrar tanımamızı, bunu en iyi ustalarla birlikte tekrar yapmamızı sağladı. Herkese, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Güzel bir organizasyon yani Gaziantep'in kurtuluşunun tarihinin varlık ve yokluk arasındaki yani yemeklerin güzel bir tanıtımı anlatımı oldu. Emeği geçen herkese teşekkürler.
Gaziantep'in hanımları olarak biz analarımız, nenelerimiz, dedelerimiz o savaşlarda neler yaptılar hepimizin bilgisi var. Bizler de onların izinden devam ediyoruz. İnşallah başarılı olacağız diyorum.
Hüner Mutfağı GASTUR-DER Başkanı Engin Kovan Bey'e ve Ertan Bey'e çok teşekkür ediyoruz desteklerden dolayı. Çünkü bizi yalnız bırakmadı. İlk günden bu yana yaklaşık bir ay oldu. Bir aydan her gün aradığımızda bize düşen ne varsa Hüner Mutfak olarak, GASTUR-DER olarak yanınızdayız dedi. Sağ olsunlar. Bugün de yine yanımızdalar.
Desteklerini esirgemeyen Ertan Bey'e, Ertan Hüner Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Yine bizi yalnız bırakmadı, yine yanımızda oldu.